Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli doğadaki gezgin izleyicileri. Evet. Yine deniz kenarındayız. Arkadaşlarım Mehdi ve Mustafa. Bugün iftarımızı bu deniz kenarındaki bu kulübede yapacağız. Balık tutmaya çalışacağız. Mustafa, merhaba. Burası da süpürdük, temizledik. Burayı böyle hazırladık. Şu an burada közler harlanıyor, ateşleniyor.
Kelam lazım.
Kelam lazım, kelam.
Nasılsın?
Teşekkürler.
Mehmet Sadik Murat.
Şükran habibi. Evet, hazırlıklar bu şekilde. Bir de akşam sofra hazırlanınca bir video çekerim. İnşallah tekrar görüşürüz.